Bağ dokunun kemikleşme sürecine katılması olarak da bilinen bir hastalık. Buradaki sıkıntı şu, vücudumuzun yumuşak doku bölgeleri bir darbe olabilir, orada bir viral enfeksiyon da olabilir. Bu tip durumlarda kendilerinde aslında programlı olmayan ama bir mutasyon sonucu meydana gelen metabolizma değişikliğiyle beraber kemikleşme süreci başlıyor o tip bireylerde. 4000'e yakın vaka olması tahmin ediliyor tüm dünyada. Ama şu ana kadar kayıtlı bildiğimiz kadarıyla 900 civarı bir hasta var. Yani bunlar başvurularını yapmış. Artık onlarda belli semptomatik tedaviler yapılıyor. İşte kas gevşetici gibi. Hani o tedavileri alan benim bildiğim dünya literatüründe takip ettiğim kadarıyla 900'e yakın vaka var.
Hastalığım 12 yaşında başladı. Şu an 43 yaşındayım. Maalesef hiçbir şey yok. Tedavi, ilaç, hastalığın adı bile hani belli değil dediler. Ameliyat edilmedim ama araştırıldım. Yani gitmediğim bölüm, gitmediğim yer kalmadı. Teşhisi koymak çok zordu. En azından hastalığın adı belli diyorsun. O birazcık hani ne bileyim meraklarımızı bitirdi. Bu sefer de hastalığın nasıl olduğunu, nasıl ilerleyeceğini bilemediğimiz için Türkiye'de de hani yoktu böyle bir hastalık, böyle bir hasta yoktu. Her şeyi yaşayarak öğrendik biz.